Merhaba arkadaşlar. Bugün hem araba yıkayacağız. Nasıl araba yıkanıyor burada onu göstereceğim. Hem de short videoda bahsettiğim hangi araçları kullanmak gerekiyor Uber ve Lyft ya da Skip the Dishes vesaire işte yaparken ondan bahsedeceğim. Önce araba yıkamayla ilgili bahsedeyim. Burada self service tabii şey de var. Hani Türkiye'deki gibi yıkayanlar da var da onlar biraz pahalı. Kendiniz yıkıyorsunuz. İsterseniz 4 dolar mesela kartınızdan okutabilirsiniz. Bozuk para atabilirsiniz. Onları adım adım göstereceğim. Ben ne yapıyorum? Önce rinse deniyor. Onları göstereceğim. Umarım gösterebilirim. Çünkü çok sıra var. Hani arabayı suyla yıkıyorsunuz. Ardından ben foam brush'ı seçeceğim. Yani fırçayla yıkayacağım. Diğer seçenekler de var tabii de ben onu tercih ediyorum. Daha iyi oluyor. Onunla yıkayacağız. Sonra tekrar rinse dediğimiz suyla durulayacağız. Şimdi ona geçerken hala bekliyoruz, görüyorsunuz. Evet, hareket edelim. Bir tane boşluktan çıktı. Ama öbürü de çıkıyor. Evet, o şeye geçmeyelim o zaman. Siz söyleyin. Hangi arabaları kullanmak gerekiyor? Aşağı yukarı biliyorsunuzdur da. Şimdi alana doğru ilerleyelim. Yanaştık, yanaştık. Biraz daha yanaşalım. Evet. Parka alalım, kapatalım. Cüzdanımız nerede? Burada. Hadi bakalım. Şöyle elimde sallanacak artık. Kusura bakmayacaksınız. Önce şu paspasları çıkarayım.
Paspasları çıkaralım. Biliyorsunuz <coughs> Uber arabanın temizliğine çok önem veriyor. Arabanın temiz olmasını istiyor. Camlarımız kapalı. Evet. Şuradan hemen açıp zaten görüyorsunuz. Huh, evet. Arabayı yıkadık. Çok iyi gösteremedim. Biliyorum. Çünkü arkada sırada var. Bir sürü araba. Hızlı olmak gerekiyordu. Ah, yoruldum ama. Her neyse. İşte kredi kartınızla ya da debit kartınızla o tap denilen yere dokunuyorsunuz ya da 2-4 dolar atıyorsunuz. Rinse denilen suyla yıkamayı önce seçtim ben. Önce suyla bir ıslattım. Paspasları yıkadım. Ardından foam brush dediğimiz fırçayla yıkama. Ucunda zaten köpük akıyor. Orada videoyu bir durdurup görürsünüz seçenekleri. Foam brush dedim. Bir seferde, yani 4 dakika içerisinde bu ikisini yaptım. Sonra tekrar rinse'e geçerken tekrar ödedim. 4 dolar da suyla yıkamak için. Suyla yıkadık, temizledik. Ardından geriye vakum, ne Türkçesi bilmiyorum, neyse. Arabanın içini temizledik yani. İçerideki pislikleri vakumladık. Ona da 2 dolar ödüyorsunuz. O bayağı uzun çalışıyor. Oradan buraya geldik. Şimdi kendim durulamaya çalışacağım. İç temizliğini yapacağım. Ne kadar ödedik toplamda? 10 dolar. 4 dolar yıkama ve fırçalama, 4 dolar suyla durulama, 2 dolar da içinin vakumu. 10 dolara arabayı yıkamış olduk. Gelelim ikinci meseleye. Şimdi bu aralar ben araba bakıyordum. Yani arabayı yenileyim diye. Benim araba 2019 CR-V Honda. Yakıt tüketimi çok düşük. Yani sıfır gibi aldık arabayı. Tabi Uber yapmaktan falan. Hangi door open ya? Door open diyor. Kapattım. Başka bir kapı açık. Neyse.
Kilometre alıyor. Depreciation dediğimiz yıpranma payı da geliyor falan filan. Değiştirsem mi acaba diye düşünürken, çünkü bizim için önemli olan yakıt tasarrufu. Yani yakıtı çok yakan araçlarla Uber yapmak, Skip the Dishes yapmak çok mantıklı değil. Çünkü birçok kişi buraya geliyor. Hayalindeki arabayı almak istiyor. Çünkü alım kolay. Gerçi şu aralar çok kolay değil. Faiz oranları yüksek. Sıfır arabalardan bahsediyorum. Yani ikinci elde de yüksek. Ne kadar kolay görünse de. İşte Mercedes alayım, BMW alayım, ne bileyim Volkswagen'im yoktu onu alayım, Audi alayım. Bunlara ulaşmak kolay. Ama hedefinizde Uber yapmak ya da Lyft, Skip the Dishes, DoorDash yapmak varsa bu arabalar çok mantıklı değil. Çünkü yakıt tüketimleri yüksek. Kanada'da ve Amerika'da eğer günlük sadece kendiniz için kullanacaksanız yakıt çok önemli değil. Yani çünkü insanlar Mustang kullanıyor, şunu trucklar kullanıyor. Çünkü şey ucuz, benzin ucuz. Hele de Amerika'da daha ucuz. Galonla biliyorsunuz, galon 4,5 litre mi ne? 5 litre mi 4,5 litre mi öyle bir şey. Kanada'da litreyle. Kanada biraz daha pahalı Amerika'ya göre. Ama yine sizi yormuyor. Yani 1 lira 1 Kanada doları eşittir bir Türk lirası diye düşünürseniz mantığı böyle yapın. Çünkü biz burada Kanada doları kazanıyoruz. Siz orada Türk parası. Hani bir Kanada doları 20 lira falan böyle düşünmeyin. Bir Kanada doları 1 lira diye düşünün. Ben 50 dolarla depoyu dolduruyorum. Bazen 40 küsür dolarla, bazen 60 dolarlarla. Hani benzin fiyatları değişiyor. 50 dolarla, yani 50 lirayla ben depoyu dolduruyorum ve bu depoyla ben kendi arabamla 650-700 kilometre gidiyorum. Çünkü yakıt consumption'ı, sarfiyatı hakikaten çok düşük bir araba. <clears throat> CRV'ler. Çünkü 1500 motor, 1.5 litre turbo engine. Yani turbo, 1500 turbo. Hele de şehir dışında yani 6 litrelere falan düşüyor yakıt tüketimi. Kışın hani dışarıdaysak arabayı çalışır bırakıyoruz vesaire, onunla biraz artıyor ama genelde ortalamaya vurursak 7 litre, 7,5 litre 100 kilometrede diye düşünün. Bu da burası için, yani Uber ve şey yapanlar için gayet iyi. Bu yüzden benim tercihim hep Honda oldu.
Çünkü burada Japon arabaları iyi gidiyor. Ya dünyada da genelde öyle aslına bakarsanız. Niye? Çünkü masrafı düşük. Servis birçok yerde var. Yani uzun kilometreler, 100 bin, 200 bin kilometreler anahtar bile vurmuyorsunuz. Ben doğru düz arabanın tamiriyle ilgili hiçbir şey yapmadım şu anda bakın. 2019 model. Hiç hani yağını değiştirdim, o kadar. Yağını, suyunu, filtreler, yağ, su, filtreler. Başka bir arızası yok henüz arabanın. Yani diyebilirsiniz ki yeni. Yani evet, olabilir. Ama birçok yeni arabada mekanik arızalar falan baş gösterebiliyor. Dediğim o, önce Japon arabaları deneyin. Eğer amacınız hani Kanada'ya geldim kardeşim Uber yapacağım ki hemen yapamazsınız. Bakın bunu hep söylüyorum ben. Lütfen bunu geldim şunu yapıyorum bunu yapıyorum diyenlere inanmayın. Uber yapabilmeniz için minimum bir yıllık Kanada, full Kanada ehliyetinizin olması lazım. Eyaletten eyalete bu değişiyor. Bakın minimum bir yıl. Skip the Dishes yaparım. Yapamazsın kardeşim. Sıraya giriyorsun. Hemen başlatmıyor Skip the Dishes. Ki onda da Skip the Dishes de full ehliyet istiyor. DoorDash çok aldırış etmiyor. Ama bölgesinde çok fazla dasher varsa yine sizi sıraya alıyor. Bekliyorsunuz. Bakın ben Winnipeg'de yapıyordum Skip the Dishes'i. 6 ay sırada bekledim. Artık mail üstüne mail attım. <clears throat> Açtılar. Şimdi Ontario bölgesine geldim. Ontario bölgesi bana kapalı çünkü çok fazla dasher var. Ki benim hesabım var aktif. Ve söylüyorum hani ben buraya nakledin beni, açın hesabımı tekrar. Çok fazla dasher var. Teslimat yapan var. O yüzden açamıyorlar. Bunları göze alın. Hemen geldim Uber yapacağım. Bunu diyenlere inanmayın arkadaşlar. Yani bu çok sinir bozucu, saçma sapan bir durum. Geldiniz hemen iş bulamıyorum da şöyle. Şimdi yine yazmış vatandaşım bir. İş bulamıyorum, Türklere güvendim de şöyle oldu. Ya niye başkasına güvenip geliyorsun kardeşim? Salak mısın ya? Senin hiç aklın yok mu? O öyle söyledi, bu böyle söyledi. İnanmayın, inanmayın. Bana da inanmayın. Kanada artık çok kolay değil. Yani geliş, burada yaşam çok kolay değil. Enflasyon var. Tamam, Türkiye ile kıyaslanamaz. Bakın yani onda bir beis yok. Türkiye ile kıyaslanamaz. Dünyanın hiçbir ülkesi artık Türkiye ile kıyaslanamaz gerçi de. Hazır gelin, hazır. Planlı gelin, hazır gelin. Bir birikiminiz olsun ki o birikiminizi burada tamamen harcayacağınız, yani sıfırlayacağınızı unutmayın.
Neyse, konu saptı yine. <laughs> Çünkü bu aralar mesela çok video görüyorum ben. Düzgün insanlar aynı şeyi söylüyor kardeşim. Bunlar yalan, sinir bozucu şeyler. Gelin taşı toprağı altın şöyle ol. Yok yok. İnanmayın sakın sakın. Sakın rezil olursunuz. Öyle bir şey yok. Yani benim kiram 2000 dolarla 3000 dolar, 3000 dolar demeyelim de 2000 dolarla 2500 dolar arası. Bakın kiram sadece. Bunun utility masrafları var, ev masrafları var, şunlar var, bunlar var. Sadece kiraya bunu veriyorum. Neyse, konuya dönelim. Arabalar. Japon arabalar. Arkadaşlar, Toyota, yani marka vermek doğru mu bilmiyorum da verelim gitsin anasını satayım. Reklamını yapmıyorum etmiyorum. İnsanlar görüyorum 4x4 kocaman motorlu 3000 4000 motorlu arabalar alıyorlar. Onlarla Uber yapmaya çalışıyor. Sadece kendini gezdirirsin <laughs> arkadaşlar. Benzine ödersin parayı. Yani sana çok bir şey kalmaz, sadece gezmiş olursun. O yüzden araba alırken Uber yapmak için buna dikkat edin. Yakıt masrafı en düşük araba. Hibritler var. Elektriklileri ben pek sevmiyorum. Ama hibritler olabilir. Ama hibritlerde mesela Honda'nın hibriti 55 bin dolar sıfırı. 55 bin dolar. Bu vergi hariç. Üstüne vergi gelecek. Üstüne hani finance alıyorsanız finance'ınız, kredinizin faizi şu şu bu dünya para oluyor. O yüzden bir de arabayı yıpratacağınızı düşünün. Sıfır araba hiç mantıklı değil. Ha, 0 kilometreden başlarım, onu kullanırım iyicene sorunsuz derseniz tamam, o olur. Olur. Niye olmasın? Hani full time Uber Lyft yapacaksınızdır. Tamam, o olur. Ama benim gibi part time yapıyorsanız mantıklı değil. Hibritler olur. Yakıt masrafı düşüktür. Hani benim duyduğum kadarıyla, çok emin değilim bu konuda da. Yani neredeyse benim arabadan bir tık az yakıyor. Ben dedim ya size 7 7,5 arasında, çok affedersiniz, 7,5 arasında, şehir dışı 6 küsür. Hibritte 7 yaksın ya da 6,5 yaksın. Olabilir. Bunlara yönelin. Allah kaydı. Kamera kaydı.
Dediğim gibi kocaman motorlu arabalar eğer amacınız Uber yapmaksa mantıklı değil. Ben görüyorum, Mercedes yapan var arkadaşlar. BMW ile Audi ile yapan var. Yani yazık bu arabalar. Hani bir Türk değil tabii onlar da. Gelmiş öğrenci almış, parası var. Arada da şunu yapayım diye eğlencesine gelen tipler. Yazık. Araba seçiminizde yakıt tüketimi bir, size sorun çıkaracak mı? İki. Yani Türkiye'den de bildiğiniz sorun çıkarmayan markalar dünyanın hiçbir yerinde sorun çıkarmıyor. Bunlar da Japon arabalar. Japon arabaların çeşidi değişiyor. Kia mesela biraz daha yüksek yakıyor. Biraz daha yüksek. Yani Ford var. Onlarla da yapılabilir. Escape'ler, şunlar bunlar. Ama onlar 4x4 ve yüksek yakıyor. Benim eski iş arabası Ford Escape'ti biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Nereden bileceksiniz? Neyse, çok uzatmayayım. Araba seçimi böyle olmalı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala daha fazla video yüklenmesi için abone olmayı unutmayın. Videoları yazmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.